ELAZIĞ'DA GÖREV YAPAN MAHALLE VE KÖY MUHTARLARI on dokuz EKİM MUHTARLAR GÜNÜ DOLAYISIYLA ATATÜRK ANITI'NA ÇELENK SUNARAK BİR DİZİ TEMASLARDA BULUNDULAR. Öte yandan Elazığ Muhtarlar Federasyonu üyesi muhtarlar Diyarbakır'da düzenlenen Muhtarlar Günü Buluşması programına katıldı.
Türkiye'de muhtarların hizmetlerinin önemini vurgulamak amacıyla her yıl on dokuz Ekim tarihi Muhtarlar Günü olarak kutlanıyor. Muhtarlar Günü dolayısıyla Elazığ'da görev yapan mahalle ve köy muhtarları da on dokuz Ekim Muhtarlar Günü etkinlikleri kapsamında ilk olarak Elazığ Valiliği önünde bulunan Atatürk Anıtı'na çelenk sundular. Çelenk sunum töreninde konuşan Elazığ Valiliği İdari Denetim Müdürü Ramazan Polat on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü kutladı.
Her yıl on dokuz Ekim'de kutlanan siz kıymetli muhtarlarımızın gününde yine bu alanda toplanmış bulunmaktayız. Devletimiz ve milletimiz arasında gönül köprüleri kuran, demokrasinin temel yapı taşı olan kıymetli muhtarlarımızın on dokuz Ekim Muhtarlar Günü kutlu olsun.
Muhtarlar Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasının ardından Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu ile makamında bir araya geldiler. Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, muhtarların vatandaş ve devlet arasında bir köprü görevi gördüğünü kaydetti.
Daha önce de sizlerle bir araya geldiğimizde muhtarlık müessesesinin hem bizim idari tarihimiz içerisinde ne kadar önemli bir yerde olduğunu ifade etmiştim. Hem de e, aynı zamanda sizleri bir e, çalışma arkadaşı, ekiplerimizin bir parçası olarak gördüğümüzü ifade etmiştik. Bu vesileyle tekrar Muhtarlar Günü'nüzü kutluyoruz. E, devletimizle vatandaşlarımız arasında bir köprü görevi görüyor mahalleler ve köylerde. Hem sorunları takip ederek hem de aynı zamanda mahalle ve köy dayanışmasının en güzel örneklerini sunuyorsunuz.
Elazığ Muhtarlar Dernek Başkanı Emrah Işık kendilerine gösterdikleri ilgiden dolayı Vali Hatipoğlu'na teşekkür etti.
Bugün itibariyle bizler alttan Türkiye en alt zemininden, mahallenin, köyün, mezranın içinden devletin en üst zirvesine kadar ulaşabilecek noktaya getirecek cümlelerle vatandaşın taleplerini sizlere iletebilecek en alt temeliz. Bizler için bugünü de kutlu gün sayan Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ederiz. Muhtarlarımızın da Muhtarlar Günü'nü kutlarım.
Valilik makamının ardından Elazığ Belediyesi'ni ziyaret eden muhtarlar, Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Sabuncu ve Belediye Başkan Vekili Adnan Karacimşit'le bir araya gelerek istişarelerde bulundular. Ziyarette Elazığ Temirköy Muhtarı Emine Altuntaş tarafından Elazığ Belediye Başkan Vekili Adnan Karacimşit'e çiçek takdim edildi.
Belediye Başkan Yardımcım ben Temurköy Muhtarı Emine Altıntaş. Muhtarlar adına sizi bu takdim ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ben de bu özel gününüzü kutluyor, başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Öte yandan Elazığ Muhtarlar Federasyonu üyesi muhtarlar da İçişleri Bakanlığı tarafından Diyarbakır'da düzenlenen Muhtarlar Günü buluşması programına katıldı. Programda değerlendirmelerde bulunan Sugözü Mahallesi Muhtarı Seda Gündoğan, on dokuz Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla İçişleri Bakanlığımızın davetiyle Diyarbakır'da düzenlenen programa Elazığ Muhtarlar Federasyonu olarak katılım sağladık. Türkiye'nin dört bir yanından gelen kıymetli muhtar arkadaşlarımızla aynı sofrada buluşmak hem anlamlı hem de güç verici bir deneyim oldu ifadelerini kullandı.